Ya biz Alanya'ya gelmek istemiyorum. Alanya Üniversitesi sıralamada son sırada dedi. Ya olur mu dedik, biz buraya Alanya dedik biz. Ben de e, şey yaptım hani acaba neyin nasıl sonucu diye. Bir baktık şimdi e, yüz sekiz tane üniversitede yüz yedinci sırada. Ondan sonra gelen e, ALKÜ.
Hangi, hangi üniversite bu? ALKÜ mü? Evet.
ALKÜ. E, şimdi e, otelci arkadaşlar var. Zaten siz kendiniz de turizmle uğraşıyorsunuz. Bizim Şükrücüğümüz hem arkadaşımız oluyor hem ortağım oluyor.
Evet.
İşte oradan gelen öğrenciyi çalıştıracaklar olduğunu, çalışmadıklarını, bir şeyden anlamadıklarından bahsetti. Şimdi bunlar kafamda toplanınca aklıma şu geliyor. Buraya gelen öğrenciler hiçbir şeyden anlamıyor mu? Ya da buradaki öğre-, e, okulumuz veya öğretmenlerimiz hiçbir şey öğretemiyor mu? Çünkü e, beni de üzüyor. Yani şimdi Alanya, benim için Alanya, yani ülkemiz tamamen önemli ama ülkemizde ilk olarak benim için önemli olan yer Alanya.